Çöp atmaya gittim. Ee, tam önümde bir tane araba durdu. Ee, arabanın arkasında böyle altı yedi yaşlarında bir tane çocuk var. Çocuk dedi ki anne ben atayım çöpü dedi. Annesi de bırak bırak ben atarım evladım, bırak sen uğraşma onunla dedi. Sen otur dedi. Arkada oturdu. Anne indi. İşte yan koltuğun önüne koymuşlar çöpü. Çöpü aldı, attı. Ondan sonra da yola devam ettiler. Ee, çok rastladığım bir olay bu. Çocuklara iş yaptırmamak. Çok rastladığım bir olay. Bir çocuğun nasıl tembelleştirildiğini anlatmaya çalışacağım size. Bunlardan bir tanesi, birkaç madde sıralayacağım. Bunlardan bir tanesi ona iş yaptırmamak. Evde iş yaptırmamak, sokakta iş yaptırmamak, bakkalda iş yaptırmamak, markette iş yaptırmamak. İş yaptırma fırsatlarını lütfen gözden geçirin ve kullanın. Evin içerisinde yaşına göre, tabii ki sahip olduğu şeye, yeteneklere göre iş yaptırın. Ama şunu unutmayın. Her çocuğun yeteneği gelişir. Gelişir. Bütün beyin araştırmaları bunu kanıtlıyor. Yani çocuğunuza ne kadar çok iş yaptırırsanız o kadar çok gelişir. Bu iş yaptırmamanın bir başka e, gerekçesi oluyor. O da şu: kıyamıyoruz çocuğumuza. Üzülüyoruz, yazık diyoruz. Nasılsa hayatı boyunca iş yapacak. Fakat iş yapmaya daha küçükken alışmamış bir çocuğun ileride de iş yapması, yani çalışkan biri olması ihtimali giderek azalıyor. O yüzden evin içerisinde olabildiğince ona iş yaptırmayı öneririm, tavsiye ederim. Salatayı hazırlasın, yemeği hazırlasın, getir götürü yapsın, bulaşıkları toplasın, efendim bulaşıkları yerine yerleştirsin gibi yapılabilecek tonlarca iş var. Bir başkası şu oluyor, dönemsel olarak iş yaptırmıyoruz. Mesela e, okullar açılıyor, ben çocuğuma iş yaptırmam diyor mesela. Yanlış. Çocuk aile bütünü içerisinde yer aldığı için bütün aileyi düşünerek davranmak zorunda olduğunu, bunun bir görev olduğunu, bunun bir zorunluluk, gereklilik, sorumluluk, insanlara karşı yapılması gereken, ailesine karşı yapılması gereken işler olduğunu görmesini sağlamamak, sağlamak lazım. Dolayısıyla bunu yaptırmadıkça ileride ailesi için ya da başka toplumsal katmanlar için üzerine düşeni yapmayacak, iyice tembelleşecek. İkincisi şu, çocuğu nasıl tembelleştiriyoruz? Onun sorunlarını, işlerini biz yapıyoruz. Şimdi birincisinde neydi? Ona iş vermiyoruz. İkincisi bir de onun sorunlarını, işlerini biz yapıyoruz. Ödevini biz yapıyoruz. Bakın yardım etmekten söz etmiyorum ama yardım etmek, o ödevi şak diye yapmak ya da çocuğun sıkıştığı yerde tamam bırak şöyle yapılır demek falan değil. Geri çekilin, sadece yönlendirin, arada itekleyici bir takım manevralar yapın ama ödevini asla siz yapmayın. Çantasını hazırlamayın. Bırakın okulda biraz e, canı sıkılsın.
Öğretmeni nerede desin o işte bilmem neyi niye getirmedin falan desin. Ee, ödevini yapmayın. Bırakın kendisi uğraşsın yapsın. Bütün bunlarla onun sorunlarıyla kendisi uğraşması lazım. Ee, ne bileyim ayakkabısını bağlamayın, gömleğini bağlamayın, eşyasını toplamayın. Bırakın o yapsın bütün bunları. Onları yaptıkça yapma kapasitesi gelişecek ve gene birinci maddede de söylediğim gibi sorunlarının <coughs> farkında olan bir birey olacak. Üçüncüsü şu. Hak etmediği şeyleri ona vererek tembelleştirmeyin. Ne demek istiyorum hak etmediği şeyleri? Mesela aşırı harçlık. Lütfen bunu başka yayınlar, yayınlarda da defalarca anlattım. Trilyonlarınız olsa çocuğunuza kısıtlı miktarda harçlık verin ve o harçlık kullanımıyla ilgili sorumluluğunu ona mutlaka yükleyin ve gerekirse bedelini ödetin. Harçlık videoma bakın, orada anlattım, göreceksiniz ne demek istediğimi orada. Efendim e, mesela not, teşekkür, gidip öğretmene yalvarmayın lütfen. Bu zaten sizin için çok küçültücü bir şey. Bir başka şey, çocuğa aa demek ki bir iki laf söyleyince, öğretmenime bir iki şirin davranınca bana notu geliyor demesine yol açacak şeydir ve onun çalışmasını engelleyecek bir şeydir. Olur olmaz sık sık hediye alarak ya da oyuncak alarak, oyuncağa boğmayın çocuklarınızı. Bırakın o oyuncağı, hatta siz kısıtlı miktarda oyuncak alıp o oyuncağı alması için ısrar ettiği zaman bırakın harçlığından biriktirsin. Emek vermeyi, plan yapmayı, çabalamayı öğrensin çocuğunuz. Yani tembelleşmekten uzaklaşsın. Bir başka boyut, dördüncü, sırf etrafta dolanmasın, arkadaşlarla işte bilmem konuşurken işte ayak bağı olmasın, soru sormasın, aman çok soru soruyor, uslu otursun falan diye önüne ekran koyarak. Ekran bir çocuğun yaratıcılığını, bir çocuğun uğraşmasını, bir çocuğun peki ben ne yapabilirim diye sormasını, yani harekete geçmesini, yani tembel olmamasını engelleyen çok ağır bir e, hamle. Lütfen çocuklarınızın önüne ekran koymayın. Bırakın biraz sıkılsınlar, biraz düşünsünler, ne yapabilirim diye baksınlar. Hatta belki şunu yapmak yani. Ee, bak şimdi gideceğiz, biz arkadaşlarımla beraber oturacağız, kahve içeceğiz. Ee, orada sen oyalanacak bir şeyler buldun mu, ayarladın mı kendine? Resim gibi, kitap gibi yanına götürüyor musun diye planlamasını yapmayı sağlayın lütfen. Önüne ekran koyduğunuzda çocuk hiçbir şey yapmadan bütün gün oturuyor, bu şekilde bakıyor. Bu tembelleştirmeye teşvik etmektir çocuğunuzu.
Beşinci olarak şu, sorduğu soruları geçiştirdiğimiz zaman onları birer öğrenme, anlama fırsatı olarak kullanmadığımızda çocuklar tembelleşmeye başlıyor. Bir soru soruyorlar, üf, şimdi bunu mu soruyorsun? Bir soru soruyorlar, ee tamam boş ver bunları sen merak etme yapıyoruz. Hayır, sorduğu soruların arkasındaki bilgiyi araştıracak biçimde onu yönlendirmeye götürmek lazım. Aa öyle mi? Gel bir kitap bulalım, o kitaba bakalım. Gel bakalım şunu araştıralım. Hmm, demek böyle bir konu var. İlginç, ben de bilmiyorum. Hadi gel beraber araştıralım şu konuyu. Yaparak onları çalışkan biri haline dönüştürebilirsiniz. Altıncısı çok önemli bir şey. Boş zamanları için akşam olabilir, hafta sonu olabilir. Plan yapın. Plan yapın beraber. Bu hafta sonu nereye gidelim? Bu hafta sonu ne yapalım? Bu bir alışveriş olabilir. <coughs> Evin alışverişi olabilir. Ya da işte benim bir akrabayı ziyaret olabilir. Ama bunları planlayın ve o planlara uyulmasını sağlayın. Plan yapmayı öğrenmiş bir çocuk olur. Hafta sonlarını ya da akşamları boş geçirmeyin. Akşamların bazı bölüm, bazı akşamlarınız için mesela okuma seansları planlayın ve ona uyun. Ona göre davranın. Yani <coughs> özür dilerim. Misafir geleceği zaman rica edin. Deyin ki ya bu akşam değil de öbür akşam olur mu? Şeklinde yaklaşın. Bu şekilde yaptığınızda <coughs> çocuk bir plana uymayı ve bu planın gereklerini yerine getirmeyi öğrenecektir. Çok önemli bir şey. Yedi, <coughs> çok sık görüyorum. Okul, öğretmen hakkında küçültücü, aşağılayıcı ifadeler kullanmayın. Yani şu, bu öğretmenler de hiçbir şeyden anlamıyorlar. Aman işte insanlar okudu da ne oluyorlar? Okumak bir şey kazandırmıyor ki insana demeyin. Sonrasında çocuğun kafasında çelişki oluyor ve diyoruz ki git ödevini yap, git dersini çalış. <coughs> Halbuki bunlar tutarsızlık yaratıyor çocuğun kafasında. Sekiz, bir başka şey, çalışmayı yüceltmeyen ifadeler kullanmayın. Ne demek istiyorum? İşte ya bu memlekette adamın olacak, dayın olacak gibi ifadelerle, işte arkamda kimse yoksa hiçbir şey olmuyor gibi ifadelerle çalışmanın önüne geçmiş oluyoruz. Halbuki emek verince oluyor, çalışınca oluyor. Hatta işte bir bilmem kim var, şöyle yapmış, böyle çalışmış, şu şekilde davranmış gibi örnekleri çokça kullanarak destek olabilirsiniz. Ve dokuzuncusu şu, kötü örnek olmayın çocuğunuza. Yani siz tembellik yapmayın. Her akşam, her gündüz abuk subuk diziler, yemek programları, yok işte evlilik programı, yok kim kime ne yapmış programları, maç vesaire izleyerek Öyle durduğunuz yerde bütün günü böyle geçirerek çocuğunuza kötü örnek olmayın. Sizin de planlı bir hayatınız olsun, yapacağınız şeyleriniz olsun. Bunları yaptıkça çocuğunuz tembellikten uzaklaşır, yapmadıkça çocuğunuz daha tembel bir insan olur.